Bakın, stres halinde nasıl, meditasyon sonrası nasıl? Ne demek istiyorum? Sevdiğiniz bir müziği açın. Gözlerinizi kapatın. altı dakika. altı dakikadan az olmayacak, on dakikadan fazla olmayacak. Gözünüzü kapatın. Sevdiğiniz hangisi ise müzik. Açın ve bir kendi vücudunuzda olun. Kendinize pozitif etki yaratın. O yüzden sevgili Harari yazdı, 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 yazdı. Sonunda hocalar bana geldi, dediler ki, hocalar bile var aralarında. Ya bu adam manyak mı? En sonunda işi meditasyonla bitirdi. Deli mi bu adam? Bakın, Learning and the Brain diye dünyanın en önemli bir network'ündeyim. Bütün aklınıza gelebilecek dünyanın en iyi üniversitelerinin hocaları var. Non-stop eğitim alıyorum. Akşamları aramızda e, saat farkı var. San Francisco, Boston ya da Londra'dan alıyorum. Ben de veriyorum. Ben de ders veriyorum aynı zamanda. Şu dönemde okul ortamında, iş ortamında, belir, belirsizlik ve belli bir şekildeki stres ortamında kendinizi en iyi tutacağınız şey kendi sağlığınız. Bir, fiziksel sağlığınız. Yani al, gıdanıza iyi dikkat edin. Kaç kiloysanız sıfır nokta dört ile çarpın. Ee, ve kesinlikle kaç litre su içeceğinizi bulun. altmış kiloysanız iki nokta dört litre su içmeniz lazım. Suyunuza önem verin. Çok önemli. Kendinize bakın sabahları veya akşamları ya altı dakika açın, ben yapıyorum. Öğrencilerime yaptırıyorum. Kendinize olumlama yapın çünkü beyniniz değişecek. Bu çok önemli bir konu. Daha iyi farklılaştıracaksınız. Çünkü sevgili Harari de diyor ki yapılan araştırmalarda belirsizliklerin olduğu zamanlarda en önemli belirlilik, en fazla kontrol edebileceğiniz varlık kendinizsiniz. Kendinizin kontrolünü tam olarak sağlayın.